Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün kümesimizin genel temizliğini yapıyoruz. Bahçeyi belliyoruz. Tavuklarımıza topraktan solucan çıkartıyoruz. Bunu biz 2 güne bir yapıyoruz arkadaşlar. Hani solucan? Bulun bakalım. Kümesimizin genel durumu böyle. Ekmek ısladık burada. Yumurtada yatan tavuklarımız var. Ne yapıyorsun kız? Gurka yatırdığımız tavuğumuz. Tavuklar birbirinin üstüne doğuruyor maşallah arkadaşlar. Şu gri olan kel tavuğumuz gurk oldu. Bunu da bugün yatıracağız. Bu görmüş olduğunuz yumurtaları arkadaşlar, bugün o daha demin gösterdiğim kel tavuğu altına süreceğiz. Gurk yatıracağız. Dayım yumurtaları topluyor. <laughs> Seven.
Bunları bugün gurk yatıracağım Hasan. Bir tane güzel bir kel tavuğum var. Onu bugün bu taze yumurtalarla gurk yatıracağım.
Evet.
2 günden beri ısrar ediyor ben gurk yatacağım diye.
%100 döllüdür yumurtalarımız.
Bunlar da orijinal talaş.
Talaş şöyle, biz böyle bir talaş kullanıyoruz. Kolluklarımızın altlığını arkadaşlar.
Taze çam.
Çam talaşı değil mi dayı bu?
Aynen öyle. Şu kokuyu mis.
<laughs> Mis gibi kokuyor. Burada yatan kel tavuğumuzu şöyle gurkaya yatırdık. Altına 13 tane yumurta koyduk. 21 gün sonra bakalım yumurtadan nasıl civcivler çıkacak. Şöyle lahanamızı düzenleyelim. Lahanayı böyle yiyorlar. Bu hale getiriyorlar. Osman emmimden aldığımız civcivler. Sizler de tavuklarınıza ekmek verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle eşelenen tavuklarımız. Tavuklarımız gayet mutlular, huzurlular. Bir yandan eşelenen tavuklar, bir yandan ekmek yiyenler. Civcivlerimiz bir yandan lahananın tadına bakıyorlar. Solucan keyfi yapan tavuklarımız, yumurtada olan ve gurk yatan tavuklarımız. Buraya tünesinler diye böyle bir şey yaptık tavuklara. Bıldırcınlarımızın yumurtası burada. Bıldırcınlarımız da gayet mutlu ve huzurlular. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Yavru bıldırcınlarımız büyüdü. Yavruları bunun içine attık. Erkek olanları kestik. Elimizde şu an bu kadar bıldırcın var arkadaşlar. 60'ın üzerinde bıldırcın var burada. Dişili erkekli karışık.
Burada da horozumuz var. Hint horozu bu. Hint tavuğumuz. Daim tavuklar solucan yesin diye bahçeyi belliyor. Topraktan solucan çıkartıyor. Kolay gelsin dayı.
Hem ticaret, hem sağlık, hem spor, ne ararsan o var.
Organik. Kızım. Yumurtlayacak yer arıyor bu da. Tavukla horoz birbirine ekeleniyor, <laughs> görüyorsunuz. Dövüş yok. Bu tavuğumuz da Hint kırması. Ayakları paçalı şöyle. Burada ataks yarkalarımız var. 4 tane ataks yarkası aldık. Bu gurkumuz gayet başarılı bir gurk. Maşallahınızı esirgemeyin. Şöyle altında bir sürü yumurta var bunun. Yat kızım yat. Bu gurk kuluçka makinası arkadaşlar. Bildiğin kuluçka makinası. 8 tane doğurur yatar. 8 tane doğurur yatar. Sizler de kümeslerinizde böyle bol tavukların olmasını istiyorsanız böyle bir gurk seçimi yapmanız lazım.
Valla bugün günlerden pazar. Her pazar olduğu gibi bugün de evimizdeyiz. Kendimize hizmet ediyoruz. Çok güzel bir gün. Hoşuma gidiyor. Durum bu yani. Haftanın 7 günü zaten sen dışarıdasın. 6 günü dışarıdasın. Bir günü de evdeyiz. Bunların temizliğiyle, bakımıyla. Hastası var mı? Sakatı var mı? Herhangi birine bir şey olmuş mu? Durumları ne şekilde? Bir yandan bahçemizin işlerini yaparken kümesimizin bir yandan da onları takip ediyoruz işte. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şunu da satacağım.
Şu beyaz horozu mu?
Beyaz horozu da satacağım. 75 lira gideri var.
Hayvan sağlıklı. Yaşı da yok hayvanın. 7-7,5 aylık anca. Her şey ortada. Sıraya girin.
Hasan, senin tavuklar geldiğince geliyor, gittiğince gidiyor mu? Yap bakalım bir kıs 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 diye bakalım.
Evet dayı. Gel cü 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 cü.
<laughs>
Gel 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 gel. Gel cü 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 cü. Kandırayım mı dayı? Gel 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 gel. Burada kim varmış? Burada keçilerimiz var. Gel buraya. Bunun adı Poyraz. Poyraz. Gel. Benden inatlaşıyor. Poyraz'a bak. Erkek olmuş. Kızımız da burada. Ne yapıyorsun kız sen burada? İn aşağı. İn. Kızımızın küpeleri var. Kızım. Becik. Kızım. Şunun tatlılığa bak ya. Anasının yanında Poyraz. Bak bak bak. Poyraz oğlum. Oğlum. Boncuğun yavruları. Poyraz'la Behiye. Bir dişi bir erkek. Keçimiz de hamile. Bu da doğum yapacak. Doğumuna az var. Şurayı da belledik tavuklarımız. Bahçemizin bekçisi Bella. Kızım.
Akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Bella. Dur. Şu horozu dört yol pazarından aldık arkadaşlar. Mehmet emmi'den aldık. Şöyle patili tavuğumuz da var. Kız ne yapıyorsun? Horozumuz da patili. Damızlık horoz. Tavuklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet boylu poslu. Sağlıklılar. Maşallahları var tavuklarımızın. Bella ne oldu? Ne oldu Bella? Ne oldu kızım? Kızım. Bella. Ver de yesin hadi Fatma Su. Domates vermeyeydin ya. Bella domates yedi. Daha bu zamana kadar ben hiç domates vermedim. Domatesi yedi. Ver bana salatalığı yiyeceğim.
<laughs> Yer mi?
<laughs> Vallahi yiyor. Salatalığı da yiyor kızım. Ne yapıyorsun sen?
Hadi ki.
Salatalık mı yiyorsun? Cicik.
Oo.
Cicik. Cicik.
<laughs> Tamam.
Hadi cicik yap. Yap cicik yap.
Yedi.
Cicik. Yap hadi yap.
Tamam.
Sev sev bir şey yapmaz. Sev salatalık yiyor bak.
Bak yedi.
<laughs> Ağzının suyu aktı Bella. Bella. Buralar Bella hep dağıtmış ya. Tahtaları parçalıyor. Topu parçalıyor. Yorganını parçalıyor. Dişleri kaşınıyor kızımın. Oyuncaklar var burada. Şöyle boydan boya halat yaptım bahçeye. Suyu burada kızımızın. Susadığında buradan gelip su içiyor arkadaşlar. Portakallarımız çiçek açmış durumda. Arılar yavaş yavaş konuyor portakallarımıza. Kız ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapıyorsunuz? He? Çıkacak başka yer kalmadı mı? Hey. Hanımefendi iner misiniz? <laughs> Evet. İkisi bir yandan emince anası rahatsız oluyor. Biz o yemek değil. Bunun rengi çok güzel arkadaşlar. Taze ot veriyoruz. 3 kilo otu var bunun içinde. Karışık papatya var. Gasıl var. Boncuk. Boş zamanlarımızda böyle bahçemizde oyalanıyoruz. Demiştim size parçalıyor diye. Bella. Bella. Ne yapıyorsun sen?
Bu gördüğünüz bu var ya, terörist terörist.
Severek yapıyorsun dayı bu işi ha.
Hastasıyız. Elimde büyüttüm bunları. Cücüydü bunlar.
<laughs>
Şimdi bana yumurta veriyorlar. Nasıl sevmeyeyim?
Bunları da Osman emmi'den aldıydık değil mi dayı?
Evet, Osman amcadan almıştık bunları.
Osman emmi bu işi yapıyor dayı ya.
O zamanlar bizim tavuğumuz çok azdı biliyorsun. Kurt da yatmıyorlardı.
Evet.
Güllü bu, güllü. Parçası bile var bunun.
<laughs>
Hadi ye kızım, ye hadi. Ye. Afiyet olsun. Tamam, bırak. Bırak. Hayır. Hayır. <laughs> Biraz daha çalışmamız lazım.
Evet.
Alın bakalım lahana.
Poyraz'dan Behiye uyuyor arkadaşlar. <laughs> Uyudukları yere bakın. Boncuğun yem teknesine uyuyorlar. <laughs> Çorapsız, çorapsız da limonun dibinde uyuyor. Geviş getiriyor. O zaman kapanışı yapalım dayı.
O zaman kapanışı yapalım. Herkes bizi seyrettiği için teşekkür ederiz. Bize vakitlerini ayırıyorlar, o değerli vakitlerini. Biz de elimizden geldiğince onlara güzel bir şeyler sunmaya çalışıyoruz. El birliğiyle. O zaman ne yapalım? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmasın kimse. Her zamanki sözümüz, kapat yeğenim.